Nedendir bilinmez. Mevsimler şaşırmış, karışmış günler. Hazan kokuyor bir gün, öte gün bahar. Zamansız yeşeriyor yapraklar artık. Bin bir umutla açıp dargın soluyor güller. Bülbüller gül diye kuru dallarda tünüyor. Kargalar bülbül diye ötüyorlar semada. Emzirmiyor kuzularını koyunlar artık. Ya bizler, ya bizler, nedendir bilinmez. Kendi ruhumuzu bulamıyoruz artık bedenimizde. Neden isyan ettiğimize isyan ediyoruz. Sağlam basamıyoruz ayaklarımızı seyrettiğimiz yollara. Özlüyoruz aklımızın beynimizde uslu bir çocuk gibi oturduğu günleri. Mutluluk dolu sözcükleri dizelerimize dizginleyemiyoruz artık. Uyutamıyoruz artık türküleri koynumuzda. Mazinin, mazinin kuytu bir köşesinde unuttuğumuz yüreğimizi çekip alamıyoruz yiğitçe. Ilık karanlıklar ürkütüyor düşüncelerimizi. Mehtabın, mehtabın sinsi gülüşlerine akıl erdiremiyoruz gecenin bir yarısında. Nedendir bilinmez, baharda karlar yağıyor umut dağlarımıza. Karalanmış düşlerimizi tutup da boyayamıyoruz beyaz güvercin rengine. Yaz ortasında, yaz ortasında yeşilinden ayrılan bir çam gibi, ufak bir rüzgarla devrilen koca bir çınar gibi yıkılmayı biliyoruz sadece. Sevdalanırsak eğer, sevdalanırsak eğer haykıramıyoruz sevdamızı şöyle gerine gerine. Kısacası hodri meydan değil, şöyle yüce dağlar gibi dimdik duramıyoruz gerçeklerin karşısında, acı da olsa.